Evet, hasta yaralama taşıma teknikleri arkadaşlar. Hasta yaralı taşıma tekniklerinde genel kurallar. Hasta yaralı taşınmasında ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalı. Gereksiz zorlama ve yaralanmalara engel olmak için aşağıdaki kurallara uygun davranmalıdır. Hasta yaralıya yakın mesafede çalışılmalı. Daha uzun kuvvetli kas grupları kullanılmalı. Sırtın gerginliğini korumak için dizler ve kalçalar bükülmeli. Omurilik yaralanmaları riskini azaltır. Genel kurallar. Yerden destek alacak şekilde her iki ayağı da kullanılarak biri diğerinden biraz öne yerleştirilmeli. Kalkarken ağırlığı kalça kaslarına vererek dizler en uygun biçimde doğrultulmalı. Baş her zaman düz tutulmalı. Homojen ve düzgün bir şekilde hareket ettirilmeli. Yavaş ve düzgün adımlarla yürünmeli ve adımlar omuzdan daha geniş olmamalı. Ağırlık kaldırırken karnın muntazam tutulup kalça kasılmalı. Omuzlar leğen kemiğinin ve omuriliğin hizasında tutulmalı. Yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınılmalı. Hasta yaralı mümkün olduğunca az hareket ettirilmeli. Hasta yaralı baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranmalı. Tüm hareketleri yönlendirecek sorumlu bir kişi olmalı. Bu kişi hareketler için gereken komutları dikkat ve kaldırıyoruz gibi vermeli. Bu kişi genellikle ağırlığın en fazla yoğun olduğu ve en fazla dikkat edilmesi gereken bölge olan baş ve boyun kısmını tutan kişi olmalı. Hasta yaralı taşınırken mükemmel bir ekip çalışması gerekmektedir. Acil taşıma teknikleri. Genel bir kural olarak hasta yaralının yer değiştirilmemeli ve dokunulmamalıdır. Olağanüstü bir tehlike söz konusuysa taşıdığı her türlü riske rağmen acil taşıma zorunludur. En kısa sürede yaralılar güvenli bir yere taşınmalıdır. Sürükleme yöntemi. Hasta yaralının sürüklenmesi oldukça faydalı bir yöntemdir. Özellikle çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşıması gerekiyorsa dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarmalarda herhangi bir yaralanmaya neden olmamak için seçilebilecek bir yöntemdir. İlk yardımcının fiziksel kapasitesi göz önünde bulundurulmalıdır. Mümkünse battaniye kullanılmalıdır. Ayak bileklerinden tutularak sürükleme. Yüzey düz, başın çarpma riski yoksa baş, boyun, gövde birlikte travması olmayan yüzey ayaklardan sürüklemeye uygun değilse, bilinci yerinde olmayan. Araç içindeki yaralıyı taşıma yöntemi. Dikkat! Araç içindeki yaralıyı rentek. Arkadaşlar rentek taşıma, araç içinden taşıma dediğimiz yöntemdir. Taşıma, kaza geçirmiş yaralı kişiyi eğer bir tehlike söz konusu ise omuriliğe zarar vermeden çıkarmada kullanılır. Bu uygulama solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumlarda uygulanacaktır. Kaza ortam 1.
Bunlar nelerdir arkadaşlar bakalım. 1. Kaza ortamı değerlendirilir. Patlama, yangın tehlikesi belirlenir. Çevre ve ilk yardımcının kendi güvenliği sağlanır. 2. Hasta yaralının omuzlarına hafifçe dokunarak iyi misiniz diye sorarak bilinci kontrol edilir. Çevrede birileri var ise 112 aratılır. 3. Hasta yaralının solunum yapıp yapmadığı gözlemlenir. Göğüs hareketleri izlenir. Eğer solunum yok ise hasta yaralının ayaklarının pedala sıkışmadığından emin olunur. Emniyet kemeri açılır. Hasta yaralıya yan tarafından yaklaşılır ve bir elle kolu, diğer elle de çenesi kavranarak boynu tespit edilir. Baş, boyun, gövde hizası bozmadan araçtan dışarı çıkarılır. Hasta yaralı yavaşça yere veya sedyeye yerleştirilir. Kısa mesafede süratli taşıma teknikleri. 1. Kucakta taşıma. Bilinci açık olan çocuklar ve hafif yetişkinler için kullanışlı bir yöntemdir. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. Bir elle yaralı dizlerin altından tutularak destek alınır. Diğer elle gövdenin ağırlığı yüklenerek sırtından kavranır. Yaralıya kollarını ilk yardımcının boynuna dolaması söylenebilir. Bu yaralının kendini güvende hissetmesi sağlanır. Ağırlık dizlere verilerek kalkılır. İlk yardımcı omuzdan destek alma. Hafif yaralı ve yürüyebilecek durumdaki hasta yaralıların taşınmasında kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. Bu yöntem iki kişiyle de uygulanabilir. Yaralının bir kolu ilk yardımcının boynuna dolanarak destek verilir. İlk yardımcı boşta kalan kolu ile hasta yaralının belini tutarak yardım eder. 3. Sırta taşıma. Bilinçli hastalar taşımada kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcı hasta yaralıya sırtı dönük olarak çömelir ve bacaklarını kavrar. Hasta yaralının kolları ilk yardımcının göğsünde birleştirilir. Ağırlık dizlere verilerek hasta yaralı kaldırılır. 4. Omuzda taşıma, itfaiyeci. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerde rahatlıkla destek alınabilir. Bir ilk yardımcı sol koluyla omuzdan tutarak hasta yaralıyı oturur duruma getirtir. Omuzda taşımaya devam ediyoruz. Çömelerek sağ kolunu hasta yaralının bacaklarının arasından geçirir. Hasta yaralının vücudunu sağ omzuna alır. Sol el ile hasta yaralının sağ elini tutar. Ağırlığı dizlerine vererek kalkar. Hasta yaralının önünde boşta kalan bileği kavranarak hızla olay yerinden uzaklaştırılır. 5. Altın beşik. Hasta yaralının ciddi yaralanması yoksa ve yardım edebiliyorsa 2, 3, 4 elle altın beşik yapılarak taşınır.
İki elle. İki yardımcının birer eli boşta kalır. Bu elleri birbirlerinin omzuna koyarlar. Diğer elleriyle bileklerden kavrayarak hasta yaralıyı oturturlar. Altın beşik devam ediyoruz. Üç elle. Birinci yardımcı bir eliyle ikinci yardımcının omzunu kavrar. Diğer eliyle ikinci yardımcının el bileğini kavrar. İkinci yardımcı bir el bileğiyle birinci yardımcının el bileğini, diğer eliyle de kendi bileğini kavrar. Dört elle. İlk yardımcılar bir elleriyle diğer el bileklerini, öbür elleriyle de birbirlerinin bileklerini kavrarlar. 6. Kollar ve bacaklardan tutarak taşıma. Hasta yaralı bir yerden kaldırılarak hemen başka bir yere aktarılacaksa kullanılır. İlk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcılardan biri sırtı hasta yaralıya dönük olacak şekilde bacakları arasına çömelir ve elleriyle hasta yaralının dizleri altından kavrar. İkinci yardımcı hasta yaralının baş tarafına geçerek kollarıyla koltuk altlarından kavrar. Bu şekilde kaldırarak taşırlar. 7. Sandalye ile taşıma. Hasta yaralının bilinçli olması gereklidir. Özellikle merdiven inip çıkarken çok kullanışlı bir yöntemdir. İlk yardımcı tarafından uygulanır. Bir ilk yardımcı sandalye arka taraftan oturulacak kısma yakın bir yerden, diğer ilk yardımcı sandalyenin ön bacaklarını aşağı kısımdan kavrayarak taşırlar. Kaşık tekniği. Bu teknik hasta yaralıya sadece bir taraftan ulaşılması durumunda ilk 3 ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcılar hasta yaralının tek bir yanında bir dizleri yerde olacak şekilde diz çökerler. Hasta yaralının elleri göğsünde birleştirilir. Birinci ilk yardımcı baş ve omuzdan, ikinci ilk yardımcı sırtın alt kısmı ve uyluğundan, üçüncü ilk yardımcı dizlerin altından ve bileklerinden kavrar. Daha sonra kendi ellerini hasta yaralının vücudunun altından geçirerek kavrarlar. Kaşık tekniği. Sedye üzerinde yerleştirme. Başını ve omuzunu tutan birinci ilk yardımcının komutu ile tüm ilk yardımcılar aynı anda hasta yaralıyı kaldırarak dizlerinin üzerine koyarlar. Aynı anda tek bir hareketle hasta yaralıyı göğüslerine doğru çevirirler. Sonra uyumlu bir şekilde ayağa kalkar ve aynı anda düzgün bir şekilde sedyeye koyarlar. 2. Köprü tekniği. Hasta yaralıya iki taraftan ulaşılması durumunda 4 ilk yardımcı tarafından yapılır. İlk yardımcılar bacaklarını açıp hasta yaralının üzerine hafifçe çömelerek yerleştirirler. Birinci ilk yardımcı başı koruyacak şekilde omuz ve ensesinden, ikinci ilk yardımcı kalçalarından, üçüncü ilk yardımcı da dizlerinin altından tutar. Sedye üzerinden köprü tekniği. Birinci ilk yardımcının komutu ile her üç ilk yardımcı hastayı kaldırırlar. Dördüncü ilk yardımcı sedyeyi arkadaşlarının bacakları arasına iterek yerleştirir ve hasta yaralı sedyenin üzerine konulur.
3. Karşılıklı durarak kaldırma tekniği. Omurilik yaralanmalarda ve şüphesinde kullanılır. 3 ilk yardımcı tarafından uygulanır. 2 ilk yardımcı hasta yaralının göğsünün hizasına karşılıklı diz çökerler. 3. ilk yardımcı hasta yaralının dizleri hizasına çöker, diz çöker. Hasta yaralının kolları göğsün üzerine birleştirerek düz yatması sağlanır. Karşılıklı durarak kaldırma tekniği. Baş kısmındaki ilk yardımcılar kollarını baş boyun eksenini koruyacak şekilde hasta yaralının sırtına yerleştirirler. Hasta yaralının dizleri hizasındaki 3. ilk yardımcı kollarını açarak hasta yaralının bacaklarını düz olacak şekilde kavrar. Verilen komuta tüm ilk yardımcılar hasta yaralıyı düz olarak kaldırarak sedyeye yerleştirirler. Sedye ile taşımada genel kurallar şunlardır. Hasta yaralı battaniye ya da çarşaf gibi bir malzeme ile sarılmalıdır. Düşmesini önlemek için sedyeye bağlanmalı, başı gidiş yönünde olmalı, sedye daima yatay konumda olmalıdır. Sedye ile taşımada genel kurallara devam ediyoruz. Öndeki ilk yardımcı sağ, arkadaki ilk yardımcı sol ayağı ile yürümeye başlanmalıdır. Sürekli değiştirilen adımlar sedyeye sağlam taşıma sağlar. Daima sedye hareketlerini yönlendiren bir sorumlu olmalı ve komut verilmelidir. Güçlü olan ilk yardımcı hasta yaralının baş kısmında olmalı. Sedye iki kişinin tarafından taşınması. Her iki ilk yardımcı çömelirler. Sırtları düz, bacakları kıvrık olacak şekilde sedyenin iki ucundaki iç kısımlardan dururlar. Komuta birlikte sedyeyi kaldırırlar ve yine komutla dönüşümlü adımla yürümeye başlarlar. Önde yürüyen yoldaki olası engellere haber vermekle sorumludur. Sedye 4 kişi tarafından taşıması halinde yaralının durumu ağır ise ya da yol uzun, zor ve engelli ise sedye 4 kişiyle taşınmalıdır. İlk yardımcıların ikisi hasta, yaralının baş, diğer iki ise ayak kısmında sırtları dik, bacakları bükülü olarak sedyenin yan kısımlarında çömelirler. Sedyenin sapından tutarlar ve yukarı komutu ile sedyeyi kaldırırlar. Sedyenin sol tarafından tutan iki yardımcılar sol, sağ tarafındakiler sağ adımlarla yürümeye başlarlar. Dar bölgeden yürürken ilk yardımcı sırtlarını sedyenin iç kısmına vererek yerleşirler. Merdiven yokuş inip çıkarken sedye mümkün olabilecek en yatay pozisyonda tutulmalıdır. Bunun için ayak tarafındakiler sedyeyi omuz hizasında, baş tarafındakilerse uyluk hizasında tutmalıdır. Bir battaniye ile geçici sedye oluşturma. Tek bir battaniye ile sedye oluşturmada ise battaniye yere serilir ve kenarları rulo yapılır. Yaralı üzerine yatırılarak kısa mesafede güvenle taşınabilir. Yeterli uzunlukta iki kiriş ile sedye oluşturmak mümkündür battaniyede. Bir battaniye yere serilir. Battaniyenin 1/3'üne birinci kiriş yerleştirilir ve battaniye bu kiriş üzerine katlanır. Katlanan kısmının bittiği yere yakın bir noktaya ikinci kiriş yerleştirilir. Battaniyede kalan kısım bu kirişin üzerini kaplayacak şekilde kirişin üzerine doğru getirilir. Hasta yaralı bu iki kirişin arasında oluşturulan bölgeye yatırılır.
Evet arkadaşlar, ilk yardım dersimizde bundan ibaret. Başarılar dilerim.